Arkadaşlar herkese merhabalar. Cates Elektrik. Bununla ilgili daha önce yanılmıyorsam şuradaki bir A, B, C ve D. Şurada bir A, B eşittir CD formasyonu oluştuğunu söylemiştim. Buradaki A, B, C, D formasyonundan 34.46'dan 3 aşağı 5 yukarı söylüyorum arkadaşlar. Birazdan detaylı bakacağız. 41 liralara kadar tepki verdik. Daha sonra bu tarafta maalesef bu borsa tarafında yaşanan sıkıntılardan dolayı genel endeks 30 kağıtları vesaire de düştü. Arkadaşlar burası aşağıya doğru geldi. Şimdi Cates tarafından normalde benim burada çizdiğim formasyon stop oldu. Bir kere ben bunu stoplamadım. Bu yatırım tavsiyesi değildir. İlk çektiğim videoda Cates tarafında unutmazsam şuraya bir yere linkini koyarım. Risk yönetimi ve para yönetimi yapılması gerektiğini söylüyordum. Şimdi arkadaşlar risk ve para yönetimi nedir? Örnek olarak söylüyorum. Borsa tarafında 30 bin dolar bir para yönetiyorum arkadaşlar. 2, 3, 4, 5. Amerikan doları baktığımız için grafiğe Amerikan doları gidiyorum. Kaldıraç spot piyasa. Kaldıraç oranı kaç arkadaşlar? 1. Stop loss yüzdesi buradaki formasyon için konuşuyorum. Stop loss yüzdesi %21. Buranın şey hedefi, formasyon hedefi %64. Şimdi dönüyorum arkadaşlar şuraya. Stop loss yüzdesi 21. Buraya %64 diyorum. Bana soruyor paranın ne kadarını riske edeceksin? Ben böyle bir formasyon için %2'sini riske ederim. Bakın kaldıraç 1, stop loss yüzdesi %21. Ana paramın 30 bin dolarımın %2'sini riske ediyorum. Bana diyor ki buradaki formasyon stop olursa ana parandan 30 bin dolardan zarar edeceğim miktar 600 dolar. Kar edersem buradaki formasyonun kar hedefi 1828 dolar. Bu formasyonun R oranı 3.05. Sen 30 bin dolar paran da olsa bugün 30 bin dolar ne yapıyorum bilmiyorum arkadaşlar tam rakam olarak isterseniz bakarız ona da. 2857 dolarla bakın ana sermayemin %8'i ile beni işleme sokuyor. Yani atıyorum benim burada 1 milyon lira bir param var. Örnek olarak söylüyorum. Bana diyor ki sen bu paranın %7,5 %8 ile burada işlem alırsın. Şimdi bir kere bakın risk yönetimi, para yönetimi yaptıysanız geçen bir yayın yaptım. Borsa tarafı niye düşüyor, niye yükseliyor diye. Arkadaşlar efendilik arayan gidecek parasını bir kere ne yapacak? Dönecek vadeliye yatıracak. Yani borsa tarafında efendilik yok. Yarın bir kötü haber akışı gelir. Devlet büyüklerimizden birisi vefat eder.
Bir hükümet krizi çıkar, bir savaş söylentisi çıkar. Borsa tarafı düştü, düşüyor ve düşecek arkadaşlar. Böyle haberleri para sevmez. Şimdi bir kere biz algoritmalara karşı trade etmediğimiz için geçen bununla alakalı da bistteknik.com'da bir yazı yazdım. Bakmak isteyenler bakabilir. Algoritmalara karşı trade etmiyorsanız çok fazla bir sıkıntı yok. Onun dışında şimdi Türk lirası tarafına döndüğümüz zaman 3 aşağı 5 yukarı arkadaşlar bakın buranın all time high'ı 94-95 liralar. Burada ben 34-46'da örnek olarak söylüyorum işleme girdim. Ya burası bana zaten her zaman çıkış fırsatı verecek arkadaşlar şey tarafı. Yani Cates tarafı. Bilançoya bakmadım. Bir bilanço tarafına da bakmak istiyorum. Ben Firay kullanıyorum. Gayet de memnunum arkadaşlar. Firay tarafı gerçekten çok başarılı işlere imza atıyor muhakkak ama muhakkak temel analize gerçekten bu kadar önem veriyorsanız Firay tarafını ihmal etmeyin. Çünkü borsa tarafında çok fazla şirket var. Artık bunların tek tek takibi çok zorlaştı. Bu tarz platformlar belli bir süzgeçten süzüp ne yapıyor arkadaşlar? Bizim bunları görmemizi sağlıyor. Şimdi piyasa değeri, defter değeri Cates'in 0.61, elektrik gaz buharda 1.21, elektrik gaz ve suda 1.21. Şimdi dün bir arkadaş demiş ki 3,5 milyar zarar yazdı. Ne oldu? AB eşittir CD. Ulan arkadaşım, canım kardeşim, yani şimdi şeyi söyleyeceğim. Zaten piyasa bunu fiyatlamış. Yani senin orada gördüğün o bilançoları birileri 3 ay, 5 ay, 6 ay önceden satın alıyor veya satıyor. Sen bunu bile bilmiyorsan bir kere git borsa tarafıyla uğraşma, başka işlerle uğraş. Bir ikincisi buradaki AB eşittir CD formasyonu. Arkadaşlar bakın ben ucuz mal seviyorum. Şurada ben bu hisseyi 94-95 liralardan almamışım. Örnek söylüyorum 34-46'dan almışım. Ben bu malı taşırım. Şimdi sen diyeceksin bilanço kötü geldi. Abi zaten fiyatın içinde, bana göre fiyatın içinde. Ben bu işi ekmek paramla da yapmıyorum. %6,5, %7'sini paramı yatırmışım. Yarın öbür gün burada bir ikinci formasyon görüp ortalamamı aşağıya çekebilirim. Ha bu farklı bir grafik olur. Mesela ben şuradaki formasyonu buralarda görürüm, atıyorum. Burada yükselen bir şeyde görürüm. Hisse gitmiştir 30 liralardan 150 liralara, oradan bir düzeltme yapmıştır. Atıyorum ben bu şeyi, formasyonu 90-95 liralarda görürüm. Stop koyuyorsan rivayet ederim. Abi burası halka arz fiyatının altına düşmüş. Daha önceki bakın önemli maliyetlenme bölgeleri burası. Trend kitlesini almış. Aşağıya doğru dönüp bakmadım. Bu uyumsuzluklara bakmak lazım. Abi buralarda aldığım mal beni rahatsız etmez. Ha formasyon stop oldu mu? Oldu. Her formasyon hedefine gidecek diye bir şey yok. Arkadaşlar bakın bir formasyon çizersiniz. Şimdi onu da anlatayım. Bakın şurada ben BGO ile ilgili bir formasyon çizdim. Bakın burada demişim ki burası 3.13 lira gelirse buranın hedefi 5.87.
10 tane formasyon çizersiniz. Bunlardan 4 tanesi hedefine gider. 6 tane stop olur. Sen ay sonunu, quarter'ı, hafta sonunu karla kapatırsın. Yani bu şey değil ki. Geçen bakın şunu çizdim. 3 liradan 6 liraya gitmiş. Bana birisi şey yazmış. 10 bin liraya gitti, ne oldu yazmış. Ya arkadaşım sen hayatın boyunca hangi hisse senedini 3 liradan alıp 6 liraya kadar taşıdın? Ya bunu yazan arkadaşı ben çok merak ediyorum. Döndü buradan 10 bin liraya gitti. Abi benden alan da para kazansın. Ben ne yapayım ki arkadaşlar yani. Ha buradan 3 liradan almışım. Benim burada demişim ki şurada trend kırıldı. Burası aynı zamanda bir bearish order block. Aynı zamanda buradaki Cypher formasyonun hedefine geldi. Allah bereket versin arkadaşlar. Bakın 1'e 2. Adam burada malı toplamış. Adam burada malı toplamış. Almış yukarıya götürmüş. Buna yapacak zaten bir şey yok. Ama anlatmaya çalıştım. Yani her formasyon hedefine gitmiyor. Ha sen şunu yazarsın kardeşim, çizdiğim formasyon yanlış. Yazabiliyor musun öyle bir şey? Yazamıyorsun. Niye? Benim çizdiğim formasyon doğru. Ya arkadaşlar bakın çok yani yanlış anlamayın. Ya dönem dönem video çekmiyorum. Ya yorumları kapatacağım en sonunda ya. Ya arkadaşlar yani burada bir kere beni geçin. Herkes bir emek veriyor. Ben formasyonlar üzerinden gidiyorum. Adam 3 tane indikatör koyuyor. Bir tane Kaufman ortalamasıyla video çekiyor. 150-200 bin takipçisi var. Yani burada sen price action anlatıyorsun. Klasik teknik analiz anlatıyorsun. Dönüyorsun harmonik formasyon anlatıyorsun. Adam yani 10 tane formasyon çiziyorsun. 7 tanesi hedefine gidiyor. 3 tanesi stop oluyor. Adam dönüyor stop oldu diyor. Ulan 1,5-2 ay olmuş ben o videoyu çekeli. İçeride belediye başkanları gözaltına alınmış. TÜSİAD tarafında sıkıntı var. Endeks 30 kağıtları nereden nereye geldi? Çates'te zaten çok fazla hani oradaki tahtalara göre hacim yok. Arkadaşlar borsa bu düşecek çıkacak. Burada konu ne biliyor musun? Seni buradan aldığın mal rahatsız eder mi? Sen bunu taşımalı mısın, taşımamalı mısın? Orada para, karar, takdir senin. Ben ilk anlattığım videoda diyorum ki burada bir risk yönetimi yapılacak, para yönetimi yapılacak, o yapılacak, bu yapılacak. Arkadaşlar bu normal şartlar altında. Abi bizim borsa etkileniyor zaten, piyasa hacimsiz. Afrika'da bir tane kabile diğer kabileye mızrak atsın, heriflerin kıçında şey yok, yaprakla dolaşıyorlar. Bizim borsa etkileniyor yani. Sen ama borsadaki getiride hiçbir yerde yok. Hem ayranım dökülmesin hem bilmem nerem bilmem ne olmasın diyorsan borsayı takip etmeyeceksin arkadaşlar. Gideceksin, efendilik arıyorsan paranı döneceksin, vadeliye yatıracaksın. Serdar diye bir arkadaş var. Ben bu videoyu o öbür kızdığım arkadaş için çekmiyorum. O Serdar çok rica etti sağ olsun, ona da verilmiş bir sözüm var. Onunla alakalı bu videoyu çekiyorum. Arkadaşlar finansallar tarafına döndüğümüz zaman finansallar görüyorsunuz. Bakın 3. çeyrek, 4. çeyrek, 3. çeyrek, 4. çeyrek.
Şirket satışlarında genel olarak çeyrekliklerde bir düşüş var. Beni esas faaliyet karı ilgilendiriyor. 297 milyon liradan 37 milyon liraya düşmüş. Gayet kötü. Çeyreklik net kar trendi arkadaşlar burası da 3,5 milyar lira zarar yazmış. Ben burayla ilgilenmiyorum. Bakın üstüne basa basa söylüyorum. Beni bir şirketin esas faaliyeti ilgilendiriyor. Esas faaliyetlerinden para kazanıyor kazanmıyor. Ben ona bakarım. Burada ne var? Bakın şurada dönersin bakarsın. Hasılatlar. Hasılat tarafında arkadaşlar bakın hasılat tarafında bir düşüş var. Bu sektörel mi değil mi? Bunu döneceksin faaliyet raporlarından bakacaksın. Brüt kar zarar. Arkadaşlar brüt kar zarar kısmı şu anda bu şekilde. Esas faaliyet karı bakın esas faaliyet karı 2024 ikinci bilançoda çok kötü gelmiş. Ufak ufak burası bir toparlıyor. Tekrar bir trende orta vade için döner mi dönmez mi? Buraya bakmak lazım. Finansman tarafına bir bakmak lazım. Nerede bir sıkıntı var arkadaşlar? Bakın nerede bir sıkıntı var? Bakın finansman geliri gideri. Finansmanlardan şirket 2024 3. çeyrekte 297 milyon lira yazmış. 2024 12. çeyrekte 4 milyar 487 milyon lira yazmış. Burada bir sıkıntı var. Bu nedir ne değildir? Döneceksin buna, faaliyet raporlarından bakacaksın. Şimdi Cates tarafına arkadaşlar, şimdi şuralarda iyi haberler geliyordu. Bakın şuralarda iyi haberler geliyordu. Abi ben bunu burada almamışım ki burada almışım. Ben bunu yani kendi adıma söylüyorum. Bu yatırım tavsiyesi değil. Ben bunu ekmek paramı da yatırıp almamışım. Ana paramın %5'ini, %6'sını, %7'sini yatırıp almışım. Beni ilgilendiren bir nokta zaten bu tarafta yok arkadaşlar. Onu anlatmaya çalışıyorum. Şey tarafına döndüğümüz zaman, bilanço tarafına döndüğümüz zaman, bilanço tarafında öz kaynaklar kısmında arkadaşlar bakın yıllık trendde öz kaynaklarda genel olarak 2022 4. çeyrek, 2023 4. çeyrek öz kaynaklar tarafı burası hoş değil. Bakın 8 milyar liradan 8 milyar 392 milyon liraya çıktı. Yani 2023 4. çeyrekte 8 milyar lira gelen öz kaynaklar 3. çeyrekte 11 milyar lira, son çeyrekte 8 milyar 300 milyon lira. Bu şirketin gerçekten kötü yönetildiğini gösteriyor. Çünkü öz kaynakların artışı enflasyonun üzerinde olması gerekiyor. Enflasyonun eğer üzerinde ise öz kaynakları ben buradan hisse fiyatına yansıyacak ki para kazanacağım. Fakat arkadaşlar buradaki hisse senedinin fiyatı da bakın 93 liradan gelmiş 30 liraya. Piyasa değeri, defter değeri ortada. Ben bunu gidip de çok saçma sapan bir fiyattan alıp almadım, bana bunu zaman gösterecek. Ama dediğim gibi borsa tarafında kötü haberler, kötü bilançolar genelde diplerde gelir. İyi haberler, iyi şeyler genelde tepelerde gelir. Bakın az önce BGYO. Arkadaşlar ben bu hisse senedini burada aldım. Şurada konuşulanları duysanız oturur ağlardınız. Bakın samimi söylüyorum, oturur ağlardınız. Yani borsa tarafı Sabır işi, ne yaptığınızı biliyor musunuz? Neredeyim, ne yapıyorum, para mı kazanıyorum, para mı kaybediyorum, nerede hata yapıyorum, nerede yanlış yapıyorum? Bir kere vadem ne arkadaşlar? Bakın bir hisse senedinin çok kötü bir yerde de alsanız, bakın çok kötü bir yerde de alsanız belli periyotlarda, belli sürelerde dönüyor, yerine oturuyor. Bakın şurada da bir A, B, C ve D. Burada da bir A eşittir C, D formasyonu var. Burası take profit 1, take profit 2 almış. Daha sonra bir düzeltme yapmış. Şurada market maker, piyasa yapıcı malı toplamış. 3 liradan topladığı malı götürmüş 13 liraya arkadaşlar. Şimdi ben yani anlatmaya çalıştım. Burada bir haber akışı geldi. Cates tarafında da market maker, piyasa yapıcı, tahtacı ne diyorsanız bunu döndü şeye çevirdi. Fakat borsa tarafında arkadaşlar sizin gördüğünüz bu bilançolar, bu haber akışları, bu şeyler aylar öncesinden birileri tarafından biliniyor ve fiyatlanıyor. Sizin neredeyim, ne yapıyorum, para yönetimi, risk yönetimi bunları yapıyor olmanız lazım. Veya döneceksin diyeceksin ki robot gibi olacaksın. Arkadaşım o bu beni ilgilendirmiyor, ben dönüyorum stopluyorum diyebiliyor olmanız gerekiyor. Fakat dediğim gibi arkadaşlar ben buradaki formasyon bakın şurada stop oldu. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben buradaki formasyonu işin açıkçası stoplamadım. Çünkü arkadaşlar ben buraya ekmek parasıyla girmedim. Bakın atıyorum ben burada bir 99 centlerde bir alım yaptım. Örnek olarak söylüyorum. Burası döndü stop oldu. Ben bunu stoplamam arkadaşlar. İşin açıkçasını söyleyeyim. Çünkü buranın all time high'ı ATH 3 dolar. Ben buna dönerim. Gerekiyorsa şurada bir formasyon, farklı bir yapı gördüğüm zaman dönerim. Tekrar bir gerekiyorsa ekleme yaparım. Alçak tepeler, alçak dipler olarak gidiyor. Yarın öbür gün burada bir market değişimi, yani bir change of character görürüm. Dönerim. Elimdeki kadar bir alım daha yaparım. Orta vadede bir trend oluşursa dönerim, bu sefer trendi izlemeye çalışırım. Dediğim gibi arkadaşlar borsa tarafı inecek çıkacak. Fakat bilanço kötü geldi. Abi 3 dolardan düşmüş zaten 80 centlere hisse senedi. 83 centlere düşmüş. Buranın all time high'ı bakın arkadaşlar burası 3 dolar 13 sent. Abi ben bunu almışım 99 centte 1 doların altında almışım. Şimdi ben bunu stoplarım stoplamam orada para karar takdir benim veya senin. Dediğim gibi risk yönetimi, para yönetimi yapıyorsanız borsa tarafı Türkiye'de bir nimet. Fakat efendilik arayan da gitsin parasını arkadaşlar dönsün vadeliye yatırsın. Her formasyon çalışacak, hedefine gidecek diye bir şey yok. Burada ben bir formasyon çizmişim. 3 liradan 6 liraya çizmiş, çıkmış. Fakat bir sürü formasyonum da döndü, stop oldu coin tarafında. Borsa tarafında da bir sürü formasyonum çalıştı. Bazıları stop oldu. Önemli olan nedir? Hafta sonu, ay sonu, yıl sonu döner bakarsın artıda mıyım, ekside miyim, ne oluyor, ne bitiyor? Önemli olan budur. Umuyorum faydalı bir yayın olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.